Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Destur ya seyyidi Sultan Evliya, medet ya Mevlana Mehmet Ali. Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimede kendi katında makbul olan dini bizzat kendisi ifade ediyor. Estaizu billah, bismillah. İnne dîne indallâhil İslam. Allah katında makbul olan din İslam dinidir. İslam ne demek? Tek Allah'a inanan ve bu tevhidde hürmetini tam sunan demek. Tek Allah'a inanıyorum demekle tek Allah'a inanmak tabi tam yerini bulmaz. Tevhidin hakikati Allah'a layık olmayan her şeyi Allah'ın onlardan münezzeh olduğuna itikad edip bütün mükemmellik sıfatlarının Allah'a ait olduğunu idrak etmek, inanmak demek. Onun için bu noktada diğer din sahiplerinin dinleri ya tek Allah inancına sahip değildir ya da tek Allah deseler bile tazimi konusunda büyük eksikler içerisindedir. Onun için makbul değildir. Diğer ayeti kerimede de Rabbimiz buyuruyor: وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. İslam'dan başka bir din arayan, onlardan o arayışı, arayışında bulduğu şey her neyse o kabul olunmaz. İslam dininin kurallarını ayeti kerimeler ve hadis-i şerifler bize beyan eder. Oradan aldığımız bilgi üzerine, o minval üzerine Allah Celle Celaluhu müminlere yol gösterdi, ışık tutturdu. O yoldan ne kadar dışarıya çıkarsa o kadar karanlığın içerisine batar. Zaten karanlıktaydı. Allah ışık tuttu ona. Işığı istemiyorum diyen karanlığın içerisinde kalır. Rabbimizin ahkamı var, hükümleri var. Allah'ın da harika bir adeti var, düzeni var. Şimdi, şimdi İslam'ın yirmi üç senelik bir tamamlanış müddeti var ki bu yirmi üç senenin on beş senesi Mekke dönemi, geri kalan Medine dönemi. Bu dönemleri iyi analiz edip Müslümanlar ona göre nasıl davranacağını bilmelidir. Yani Mekke döneminde kural koymaya salahiyet yok idi.
Devlet olmaya imkan da yok idi. Kafirlerin küfrünün altında, kafirlerin yönetiminin altında ne kadar Müslümanlığı yaşayabiliriz noktasında uğraştı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramıyla birlikte bunu yapmaya çalıştı. Bu küfür düzeninde sadece biz ne yapabiliriz kardeşlerim? Namazımızı kılarız. Bu küfür düzeninin yanlış olduğunu anlatırız. Mekke dönemi bundan ibaret. Namazını kılmak, Allah'ın ayetlerini anlatmak, bunun içerisinde neydi? Putlara tapılıyordu. Putlara tapmanın, kız çocuklarını diri diri gömmenin vesaire tamamen şeytanın esiri olarak zalimane yapılan işlerin yanlış olduğunu anlatmak. Allah'ın yarattığı her şey güzeldir. Allah'ın olma noktasında hepsi kıymetlidir. Erkek çocuk da kız çocuk da Allah'ın ikramıdır. Hepsi de birbirinden tatlıdır. Böyle kız olduğu zaman onu aşağı görmek diye bir şey olamaz. O da Allah'ın yarattığıdır. Celle Celaluhu ve ikramıdır da. İşte Rabbimiz Subhanahu ve Teala'nın indirdiği ayat-ı kirama göre anlatım oldu. O zaman Allah Subhanahu ve Teala hükümleri indirmedi Celle Celaluhu. Küfrün altındaydılar çünkü o hükümleri uygulamak uygun olmuyordu. Devlet olmak gerekiyordu. Medine'ye gelince devlet olundu. Şimdi Medine'ye gelene kadar Allah'ın istediği hükümlerin icra edilememesi ki Rabbimiz sonradan indirmesinin de sebebi bu idi ki yani burada bir sıkıntı doğmadı Müslümanlar için. Neden? Çünkü kuvvet ellerinde değildi. Allah Subhanahu ve Teala kuvveti eline alana kadar bil mecburi istemeden yaptığın yanlışları mazur görür. Ama kuvveti eline aldıktan sonra bir hüküm çıkartıyorsun. O hüküm Allah'ın hükmüne aykırı. He, o zaman bunun sorumluluğu vardır. Bunun hesabını vermek zordur o vakit. Neden? Çünkü salahiyet senin elindeydi. Senin önüne getirdiler. İstanbul kanunları, Sakarya kanunları, farklı kanunlar. Baktın kanunlara, bu kanunlar Allah'ın dinine aykırı. Ne yapıp edip ondan geri durmak gerekirken onun altına imzayı atmak durumunda kalırsak eğer, bu elimizde hüküm varken Allah'ın ahkamına aykırı düşmüş noktasına bizi getirir ki bunun mazereti olmaz. İşte bundan altı sene önce her ne durumda bunlar yapıldıysa İslam'a uygun değil idi ve aile hayatını berbat etti. Binanı diken o sağlam direğin ortasına baltayı vurup da sonra da Allah'a elini açıp Ya Rabbi aman kırılmasın. Bizim Müslümanların yapmaya çalıştığı bu. Aman kırılmasın Ya Rabbi. E baltayı vuran sensin. Baltayı vuran sensin. Aile hayatını bitirmek üzerine kurulu kanunları kabul eden biziz. Onun üstüne elimizi açalım Ya Rabbi aman evlenenler boşanmasın. E boşanması üzerine koydun kanunları zaten. Avrupa zaten böyle yani. Evlilik umurlarında olmayan bir şey. Kıbrıs Avrupa'ya daha yakındır mesela. Kıbrıs'ta da işte <laughs> evlenip ayrılırlar genel olarak. Niye evleniyorlar? Sebebi nedir? Evliliğin işte sordukları zaman sen hiç evlendin mi? Evlenmedim deyince hani evde kalmış durumunda gibi bir düşünce olacak ya, ya da bunu kimse istemedi mi? İşte bundan evlendim ama ayrıldım. Cevap böyle. Ne olmuş oluyor? Yani evlenmeyi yaptım. Ama genel olarak yüzde seksen, yüzde doksan evlendim ama ayrıldım. Bizim Türkiye'de çok yakın yani. Kıbrıs ilk adım Avrupa'ya, ikinci adım Avrupa. Avrupa ahlakını buraya getirmek için Avrupa'da bize yardımlarda bulunuyor. Şu kanunları kabul edin. Neden? Bizim gibi rezil olun siz de. Bizim gibi genç nüfusunuz bitsin sizin de. Evlilik biterse ne olacak? Genç nüfus da bitecek. Çocuk yapın diyorsun da çocuk yapacak kadar evlilik sürmüyor ki. Bitiyor gidiyor. Ama asıl mesele burası yani. Asıl mesele burası. He, elimize hükmü aldık. Bir mecburi uymamız gereken kanunlar vardı. Yönetimi tam elimize alamamıştık. Üzerimizde Cumhur Reisi vardı, başka birisi vardı ve onlar da Allah'ın dinine çok dikkat eden insanlar değildi. Onların altında yapabildiğimiz kadar yaptık dedin. He, bu makbul idi. Neden? Mecburdu. Orada istemeden bir takım şeyler yaptın ama hüküm elinde değildi. Hüküm eline aldıktan sonra Allah'ın dinine aykırı bir kanunu getirmek, kabul etmek, bunun hesabını vermek çok zordur. Onun için, onun için ha insanız biz, beşeriz, şaşarız, hata yaparız. Ama hatamızı idrak edip, hele hele Allah'ın gönderdiği bu belanın üzerine hatamızı idrak edip hatamızdan dönmemiz gerekir. Bu bela neyin habercisidir? Bu bela Allah Subhanahu ve Teala'nın kılıcının kınından çıkacağının habercisidir. İlahi kılıcın. Son son Rabbimiz Subhanahu ve Teala bizim kalbimize gelen odur ki kullarını bu virüsle uyarıyor. Artık kendinize gelin diye. Kendinize gelin, nereye gidiyorsunuz? Kendi elinizle kendinizi düzeltme gayretine düşün. Yoksa ilahi kılıç kınından çıkacak. Ondan sonra kurtuluşu da olmaz. Hani geçen tefsir dersimizde Tevrat'tan bir takım e, ibareler bize nakledildi ki Allah Subhanahu ve Teala orada şöyle buyuruyordu Celle Celaluhu. Ey kulum, sana mal ikram eyledim, onda fakirin hakkı vardır. Onu çıkart, kendi elinle dağıt. Ha, yok bu benimdir dersin. Yok ben bundan fakire niye vereceğim dersin, vermezsin ya. Ben onu senin malından mutlaka çıkartırım. Yok arabam bozulur. Yok bilmem ne sigortası önüne çıkar, onu ödemen gerekir hiç hesapta olmayan. Yok bilmem şu bu. Ondan sonra he, onu ya da daha fazlasını malından çıkartırsın. Ama hiçbir sevap da alamazsın. Tabiri caizse zırnık yok. Aynı bu kabilden olur. Biz Allah'ın yoluna dönmez isek, Allah Subhanahu ve Teala kılıcını çıkarttığı vakitte, belaları gönderdiği vakitte, he, o zaman bir şeyler yapmaya çalışırsın, kıymeti de olmaz hak katında bu vakit. Sadece günahını silmiş olursun yani. Bu işte Allah Subhanahu ve Teala kendi elinizle kendinizi düzeltin artık. Bundan sonra Celal ismi geliyor. Ona göre ayağınızı denk alın. Denk alın. Allah'ın emrine uymayana şeyimiz, büyük şeyimizin buyurduğu gibi tehlike var. O tehlikelerden kurtulma imkanı da olmaz. İşte bu virüste görüyorsun. Kimi nereden yakalıyor, nasıl yakalıyor belli değil. Ondan sonra alıyor götürüyor. Şimdi her konudan dini İslam'a sarılmamız lazım. Bu dini Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimelerde de öğretti, Resul'ün dili hadis-i şeriflerde de öğretti. Bir konuyu işlemek gerekir ki bu ehli dalal duramıyorlar. Kadınların başörtüsü rahatsız ediyor, erkeklerin yüzündeki sakal da onları rahatsız ediyor. Fakat bunların işte Arap adeti olduğunu falan diye durmadan lakırdı lakırdı söylüyor, söylüyor, söylüyor.
Bütün kızlarımızı Arap kadınlarına benzettirdiler. Esasında dinden gelen herhangi bir uygulama bizim gerçek aydın şeyler, bilginlerimiz tarafından söylendi. Böyle bir örtünme yok şeyde. Ama Arap geleneğinde var. Şimdi sakallar, kapkara yüzler. Biz zaten esmer bir milletiz biliyorsunuz. Ve ne oluyor? Bütün o yüzler hiç gözükmüyor.
Neyse artık bari sakala karışmayalım. <laughs>
Hiç Peygamberimiz sakallı ama Ebu Cehil de onun karşı, o da sakallı. Bu bir Arap geleneği, yapmamak.
Aba denilen kıyafet kadını tamamen örten bir kıyafettir ve Türk abası, Türk kıyafetidir. Bu bir. İkincisi, yani diyor ki açıklama yaparken peygamberin yüzünde de sakal vardı, Ebu Cehil'de de sakal vardı. Bu bir Arap adetiydi.
Onun için sakal bırakmak dini bir gerekmiş gibi inanmak yanlıştır diye söylüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer bu dini bir gerek olmasaydı, Arapların adeti olsaydı zaten adeti olan bir şeye Efendimiz niye sakalınızı bırakın desin ki? Zaten bırakıyorlar. Zaten yapıyorlar. Zaten bu Arap'ın adeti. Yaptığı bir şeyi niye yapın desin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Madem öyle. E Resul-i Ekrem her yani bizi bir güzel bir şey yapıyoruz diye, müşrik onu yapıyor diye yapmayacak değiliz ki. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sakalınızı uyu, uzatın, bıyığınızı kısaltın diye buyurmuş. Bu sakal erkeğin süsüdür. Gökte melekler vardır. Erkeği sakal ile süsleyen Allah'ı tesbih ederiz diye buyurur, söyler onlar. Tesbihleri öyledir. Kadınları zavaib ile yani saç örgüsüyle, erkekleri Subhane men zeyyener ricale bil-liha, sakal ile erkekleri süsleyen Allah'ı tesbih ederiz. Söylüyor o melekler tesbihinde. Resul-i Ekrem bu faidedir, güzeldir. Hem erkeğe yakışır hem de onun için iyidir diye bunu söylemiş, bunu buyurmuş. Bunda nice nice hikmetler var. Hikmetler var ki sapıklığın önünü yüksek ölçüde de kesecek noktadadır bu. Yani şimdi tefekkür edildiği zaman bu virüs ile Allah Subhanahu ve Teala çoğu bizim ya olur mu dediğimiz, işte evde niye oturacağız? Özellikle kadınlar, Allah evde oturmamızı istiyormuş, niye oturacağız? Yani Allah'ın bir takım evamını, yüzümüzü niye kapatacağız? Şuramızı niye kapatacağız? Buramızı niye kapatacağız diyenler, Allah gösteriyor, bak bir virüs getiririm, ağzını da başını da kaparsın, ağzını da kapatırsın, bırak dışarıya çıkamazsın. Evinden dışarıya çıkman da yasak olur, oturursun evinde. Bu da var. Allah'ın emrine Allah'a itaatle yürüyerek git. Mecbur kalarak gittin mi kıymeti yok. Kıymeti yok. İşte bu son uyarısı olabilir Mevlamızın bizim kalbimize gelen olur ki herkes kendine çeki düzen versin. Bundan sonra Celal ismi tecelli eder. Allah'ın kılıcı kınından çıkar. Daha büyük, daha acı şeyler önümüze gelir. Ne önümüze gelirse gelsin, mesele odur ki Allah'ın güzel kulluğuna yapıştık mı, yapışmadık mı? Rahmetini celbedecek işleri yaptık mı, yapmadık mı? Yoksa kılıç boynumuzu kestiği zaman Acaba ceza olarak mı, ikab olarak mı geldi, yoksa şehadete erdirmek olarak mı geldi? Bugün yaptıklarını düzenleyerek bunu ortaya çıkartabilirsin. Bu Allah'ın Celle Celaluhu uyarısı olarak gönderdiği bu virüsü doğru anlayıp Allah'ın dinine en üstten en altına kadar yöneticimizden en avami normal insana kadar devletimizde bir uyarı, bir ikaz olduğunu anlayıp artık Allah'ın dinine dönüp sımsıkı sarılmamız gerektiğini idrak edelim. İdrak edelim inşallah ki daha büyük belaların altında ezilmeyelim. Allah Subhanahu ve Teala akıbetimizi hayır eylesin. Cumalarımızı bayram eylesin. Beraber toplanıp namaz kıldığımız bayramlardan eylesin tekrar. Yaptığımız yanlışlardan dolayı bizleri affu mağfiret eylesin. Mağfiret ayındayız. Bu Ramazan, bu mübarek ayın inen kelamın, o kelamın indiği o kalbin hürmetine eksikliklerimizi tamamlasın Mevlamız. Bizleri halis kullar zümresine ilhak eylesin. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.
Daha fazla sohbet ve videolarımız için bizi YouTube, Facebook, Twitter ve Instagram üzerinden Akdergah adıyla takip edebilir, hizmetimize destek olmak için kanalımıza ve sayfalarımıza abone olabilirsiniz.